Geçenlerde yaptığım videoda Türk oyun sektörü adına işlerin iyiye gittiğini ve önümüzdeki dönemlerde de bu iyiye gitme durumunun artarak devam edeceği yönünde hiç de tahmin etmesi zor olmayan bir öngörüde bulunmuştum. Bu iyiye gitmenin adımlarından olan Anomaly Agent ve SwarmGrinder adlı oyunlara ayrı ayrı bir video yapmayı düşünüyordum ve o videoya geldik. Ve ayrıca şu anda Epic'te bedava verilen Dragon Age Inquisition ile ilgili çok saçma hem de aşırı saçma bir durum var. Onu konuşacağım. İyi seyirler. Anomaly Agent'ı zaten hepiniz biliyorsunuz. Bu videoda öyle inanılmaz detaylandırıp anlatmayacağım. Kısaca aksiyon dozajı güzel, iyi bir oyun. Diyalogları keza güzel, hikayesi fena değil. İnsanı içine çeken tatlış bir hikayesi var. Enis Kirazoğlu'nun mizah tarzını yer yer görebildiğimiz güzel bir aksiyon oyunu. Oyunun müzikleri aslında oyunun en beğendiğim kısmı oldu. Müziklerde tabii ki de devasa güzel bir şey beklemiyordum ama beklentilerimi aşan yapıda müzikler. Ayrıca aksiyon sisteminin kombonuzu hafızada tutması ve kayarak bile kombonuza devam edebilmeniz aksiyonu akıcı kılan güzel bir etmen olmuş. Eğer 2D aksiyon platform oyunu seviyorsanız ve Cyberpunk evreninde de geçmesi sizin için güzel bir etmense bakılabilir. Dünya standartına göre normal bir oyun Anomaly Agent. Şimdi çok konuşulmayan başka bir Türk oyunu Swarm Grinder'a şöyle bir kapı aralayalım. Keza Vampire Survivors'ın popülerleştirdiği bu akın akın gelen düşmanları kesip biçtiğiniz türün iyi bir örneği denilen oyun nasıl olmuş? Oyunu aşırı oynama fırsatı bulamadım. Yaklaşık 2,5 saattir oynuyorum ve hala da oynamaya devam ediyorum. Ancak şunu söylemeliyim ki ben bu oyunun sanat tasarımıyla olsun, müzikleriyle olsun Vampire Survivors'tan daha fazla beğendim. Vampire Survivors'ın grafik tarzı ve müzikleri bana pek hitap etmiyordu. Ancak SwarmGrinder bu konuda beni yakalamayı başararak 1-0 önde başladı. Oyunun Türk yapımı olması da tabii ki de objektif olmamı bir nebze engelliyor ama inanın elimden geldiğince objektif olmaya çalışıyorum. Oynanışta sunduğu çeşitlilik, değişik karakterler zaten bu türün olmazsa olmazlarından kabul ediliyor ve SwarmGrinder oyunda da iyi bir çeşitlilik olduğunu görebiliyorum. Oyun sırasında topladığınız kırmızı sembollerle karakterinize kalıcı geliştirmeler verip bu geliştirmeler ile her seferinde daha şiddetli bir şekilde arenaya gidip üzerinize akın akın gelen düşmanları kestiğiniz güzel bir oyun SwarmGrinder. Aslında Anomaly Agent'a göre beni daha çok eğlendiren bir oyun oldu şaşırtıcı bir şekilde. Tam tersini beklerdim ama böyle oldu. Anomaly Agent'ın müzikleri güzel dedik, aynı zamanda bu oyunun müzikleri de çok iyi. Sanırım biz Türkler olarak bu müzik işini iyi kotarıyoruz. Oyunun eksikleri olarak şunu söyleyebilirim. Arada çıkan geliştirmeler sizde olmayan silahlar ile ilgili olabiliyor ve bu durum yani can sıkıcı olabiliyor bazen. Mesela satır ile ilgili bir gelişme çıktı ancak sizde satır yok gibi. Ayrıca özellikle oyunun belli kısımlarında gelen sürüler RTX 3060'lı laptopumu ağlatabiliyor ve bu durumda oyun deneyimini bir nebze olsun baltalıyor. Bu tarz sorunlar dışında SwarmGrinder sağlam, oynanılası, güzel bir oyun olmuş efendim. Mesela ben arada girsem de bir iki run atsam diyorum ve bunu bana dedirtebilmesi bile benim nezdimde o oyunu oynanılabilir güzel bir oyun yapar efendim. Gelelim şu saçma olaya ki biliyorsunuz geçenlerde Dragon Age Inquisition Epic'te beleşe verildi ancak biz oyuna erişemiyoruz lan. Bildiğin oyunu almaya çalışınca işte bölgende erişilebilir değil hatası alıyorsunuz ve bu durumun nedenini araştırdığımda IGN olsun, çeşitli forumlar olsun oyunun Orta Doğu ülkelerinde çeşitli LGBT içerikleri yüzünden erişime kapalı olduğu iddiası dolaşıyor. Eğer bu iddia doğruysa bu o kadar saçma bir şey ki. Bir kere oyunu şu an Türkiye Game Pass ve EA uygulamasından Türkiye üzerinden satın alabiliyoruz ki madem oyunu ülkemize yasakladın neden buralardan oynayabiliyoruz, değil mi? Zaten bir oyunun bir ülkede yasaklanması aşırı saçma bir durumken özellikle ülkemizde oyunlara erişim bu kadar kısıtlıyken bir de böyle bir şey yaşanması ve bunun bizim elimizde olmadan olması insanın sinirini aşırı bozuyor. Her şeyi geçtim, neden oyunu Game Pass'ten veya EA Play'den alabiliyoruz abi? Eğer ülkemizde oynanmasını istemiyorsan oradan da kaldırırsın, olur biter. Tamamen saçmalığın daniskası, başka da bir şey değil.
Umarım bu sorun en kısa sürede düzeltilir ve oyunu alabiliriz. Bayağı oynamak istediğim bir oyunda. Onun da çok sinirlenmemde etkisi var ancak başka türlü olsaydı yine kafayı yerdim abi. Neyse, belki siz bu videoyu izlerken düzeltilmiştir dostlar. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Görüşmek üzere.